Çok değerli arkadaşlar, Sayın Başkanım, öncelikle hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Tabii kürsüye gelmeden önce bu kararları almak kolay olmuyor. Meclise de bu yüzden çok geç geldim. Hatta hiçbir arkadaşıma merhaba demeden direkt odadan içeri girer girmez süreci kaçırmayalım diye ben de inşallah bundan sonraki süreçte kısmet olursa, siyasette tabii ki yol uzun. Siyasetin içerisinde birçok görevler var. Buradaki en genç arkadaşımızdan en tecrübeli arkadaşlarımıza kadar siyasetin belli kademelerinde görev yapıp bugün itibariyle İstanbul Büyükşehir Meclis Üyesi'ndeki görevimden 28. dönem 14 Mayıs'ta yapılacak olan seçimlerde aday adaylığı için sizlerin huzurunda istifa ediyorum. Bu süreç zaman zaman birbirimizi germiş olabiliriz, kırmış olabiliriz ama günün sonunda bütün arkadaşlarımız İstanbul için, İstanbul'da yapılan hizmetler için mücadele etmiştir. Dolayısıyla burada benim şahsım adına hakkım geçen, zaman zaman gerginliklerden dolayı ufak tefek tartışmalar yaşandıysa da ben o arkadaşlarımın tamamını hakkımı helal ediyorum. Aynı şekilde arkadaşlarımdan da aynı duyguları ederlerse mutlu olacağımı ifade etmek istiyorum. Bundan sonraki süreçte siyasette yol alırız, yol almayız. Bu bir hizmet yarışıdır. İnşallah önümüzdeki süreçte şartlar müsait olursa belki bu İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nden biz aday adayız. Partimiz değerlendirirse aday oluruz. Partimiz görev verirse bugün İstanbul'da görev yaptığımız gibi yarın öbür gün Ankara'da görev yapmak nasip olur. Benim en büyük temennim İstanbul Büyükşehir Meclisi'nde siyaset yapan bütün arkadaşlarımın hedeflerini daha yukarıya taşıyarak bir sonraki süreçte de İstanbul Meclisi'nden Türkiye'nin yönetimini yönetecek kadroların çıkmasına imkan vermek ve bu arkadaşlarımıza destek olmaktır diye düşünerek hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağlıcakla kalın değerli arkadaşlar. Başkanım teşekkür ediyorum.